Efendim sizlerle tekrar beraberiz. Çocuk ve Biz programında sevdiklerimizin kaybıyla alakalı olarak yas ve teselli sürecini konuşuyoruz. Bu konuda neler yapabilirizle alakalı telefonlarımız da, canlı telefon numaralarımız da açıktır. 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi birinci bölümde baba özellikle yasla alakalı hangi aşamalardan geçeriz, yasın mahiyeti, teselli nasıl yapılması gerekir ve bununla ilgili de güzel bir spot dinledik. Şimdi gözden kaçırdığımız tabii noktalar olabilir ama özellikle ölümle alakalı olarak tabii kişilerin ahirete olan imanları, değil mi?
Tabii.
Ahiret inançları, Allah'a olan imanlarının kuvveti, o teselliyi gerçek anlamda Allah'tan beklemek, gerçek teselliyi, ümidi Allah'tan beklemek, ona sığınmak çok güzel ve insanı kuşatan ve gerçekten yeri başka bir şeyle doldurulamaz olan bir duygu. Ancak bu süreçte sevdiklerimizden de, yakınlarımızdan da destek almak çok güzel. Özellikle sevdiğimiz birisi yanımızda olursa bu süre içerisinde bizi anlayan, gerçekten bizi anladığını düşündüğümüz birisi yanımızda olursa, hiç konuşmasak bile, mesela yanımızda durdu, elimizi tuttu, hiç konuşmasak bile, onunla böyle bir saat sessiz bir şekilde dursak bile biliyoruz ki tüm kalbimizde o bizim acımızı anlıyor ve paylaşıyor. Çok güzeldir. Her zaman söze dökülmez, yanında olmak bile yeterlidir, değil mi?
Tabii, tabii. Yani bazen konuşmaya bile fırsat bulamazsınız kalabalıktan.
Evet.
Ama birilerinin orada görünmesi, cenazede olması veya ev varlığı, evine varması, yani o kalabalıkta gidenden gelenden ama şöyle bir merhabalaşması bile karşıdaki insanı rahatlatacaktır.
Varlığının. Evet, telefonumuz hazır. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı günler.
Sağ olun Nurten Hanım. Hoş geldiniz Maraş'tan. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben kendimi nasıl teselli ettiğimi paylaşmak istiyorum müsaadenizle.
Çok güzel olur. Buyurun. Yakınınızı mı kaybettiniz?
Ben yıllar önce annemizi kaybettik.
Evet.
Genç yengemizi kaybettik. Hani kaybettiğimiz kişiler bizim annemiz, babamız, yakınımız olabilir.
Evet.
Ama aynı zamanda Allah'ın kuludur. Rabbim bana o annemi belirli bir süreliğine anne demem için nimetlendirdi beni. Ama vakti gelince aldı.
Evet.
Yerin ve gökteki her şeyin mülkü Allah'ındır.
Hı hı.
Rabbim bana dilediği gibi imtihan edebilir. Dilediği kulunu da dilediği zaman alabilir.
Evet.
Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Böyle kendimi teselli ettim.
Evet. Hı hı.
Hani eğer ben bu sabırla kazananlardan olursam inşallah, hani o derdi severim ben.
Çok güzel. Evet.
Rabbim Efendimiz'i de imtihan etmiş.
Hı hı.
Hani sevdiklerini de imtihan etmiş.
Evet.
Hani bu yasta ben birazcık imanımızın kendimizi yetiştirmemişimize bağlıyorum. Çünkü Allah'tan ve Resulullah'tan başka birini daha çok sevince hani katlanması daha zor oluyor.
Evet.
Hani eğer onları seversen, kaderden bilirsen ve dert de kolay geliyor. Hani 3-5 günlük dünyada sabretmişsin.
Evet.
Hani gelip geçeceğiz. Sizler daha iyisini bilirsiniz.
Evet.
Ben böyle düşünmeyle kendimi teselli ettim.
Estağfurullah. Tamam.
Allah razı olsun.
Çok güzel. Allah sizden razı olsun.
Sizleri de çok seviyorum.
Hı hı.
Hocamın kitabı da var bende. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Ne güzel. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz katkınız için, değerli görüşleriniz için. Bizimle paylaştı dostumuz kendisini nasıl teselli ettiğiyle alakalı annesinin vefatından sonra. Şimdi biz de bir gün bir yere taziyeye gittik baba. Şöyle bir şey oldu. Oradaki taziyeye gittiğimiz kişinin yakını dedi ki sakın teselli etmeye kalkışmayın. Çok canı sıkılıyor.
Evet.
Yani şöyle söylüyormuş işte onların tuzu kuru tabii. Yani şu anda sevdikleri birisini kaybetmediler ki ama ben kaybettim. Onlar ne söyleseler boş. Benim gibi mümkün değil beni anlayamazlar. Sakın dedi bir şey söylemeyin diye tembih etti. Biz tabii onun üzerine sus pus oturduk, Kur'an-ı Kerim okuduk. Ondan sonra da taziyelerimizi sunduk, geldik.
Tamam. Bu zaten yakınları tarafından böyle, bu şekilde bilgi verilmesi de güzel bir şey.
Evet, evet.
Yani insanların
Çünkü o halet ruhiyede de olabiliyor kişi.
tabii şimdi mesela bu kızımız takındığı tavır yani bana göre 10 puan.
Hı hı. Çok olgun değil mi düşünceli?
Yani neden? Neden? Çünkü Allahü Teala ile irtibat kuruyor. Yani o aldı, o verdi. Ve belki dikkatten kaçmıştır. Siz Allah'tan ve peygamberden fazla seviyorsanız, bazen böyle oluyor.
Evet.
Çekilen acıların bir kısmı da böyle. Hele mesela yaşlanmış karı koca artık birbirlerini çok seviyorlar. Veya annesine çok bağımlı bazı insanlar var.
Hı hı.
Yani anne kız veya anne oğul yaşıyorlardı. Bu şekilde olan insanlar da olabiliyor.
Evet.
Bütün varlığı oydu. Öldükten sonra yıkılıyorlar artık yani.
Hı hı. Evet.
Yani insanlar o bakımdan alternatifli yaşamalı dünyada.
Hı.
Benim sürekli bir insan anne oğul, anne kız veya iki eş birbiriyle sürekli yaşayacak hal değil ki yani.
Gelimli gidimli dünya, değil mi?
Ha, ecel gizli.
Ne zaman geleceğini bilmiyoruz.
Evet.
Yani ne kadar tedbir alsak Allah-u Teala'nın vakti tayin ettiği vakit geldiği zaman gidiyoruz. O kadar.
Evet.
O bakımdan bir noktada hem hazırlıklı olmak hem böyle olursa ben ne yaparım?
Hı hı.
Yani bir kaygı için değil söylediğim.
Evet.
Hazırlıklı olmak. Buna hazırlıklı olunduğu zaman biraz daha rahat oluruz.
Siz bunu deyince, hani ölümden bahsedince, geçen bir radyoda dinlerken sunucu şunu söylüyor. İşte çok erken öldü birisi için bahsediyor. Daha işte ülkeye yapacağı çok hizmet vardı, çok erken öldü bir sanatçıdan bahsederken. Aslında orada tabii çağrıştırıyor. Bunu inancımız gereği böyle de düşünüyoruz. Bir kere daha zikretmek lazım. Aslında erken ölüm diye bir şey yok. Geç ölüm diye de bir şey yok, değil mi baba?
Tabii
Ölüm ölümdür ve vakti o zaman gelmiştir. En güzel vakti de Allah onun tayin eder.
sahabelerin çoğu genç öldü. Şehit oldular.
Değil mi?
Peki onlar yaşasaylardı belki çok büyük hizmetler yapacaktı.
Onu bilemezdik.
Biz Allah-u Teala onu bilmiyor mu?
Evet.
Onun için ecel gizlidir.
Evet.
Bitti. Biz bunu kimse bilemez. Allah'tan başka kimse bilemez. O kadar.
Ölüm geldiği zaman da bize düşen çok büyük bir şekilde tevekkülle karşılayıp teslim olmak o zaman.
Ve hani farklı imtihanlar dedik ya geçenlerde.
Evet.
Bu da benim imtihanım.
Hmm.
Çünkü biraz önce sözlerin arasında vardı. Mesela görüyor insan, şöyle yolda giden anne, baba, çocuklar, aile beraber gayet neşeli.
Aile beraberler.
Şimdi onları görünce hani benim babam nerede?
Hı hı.
Babamı öldürdüler söz gelimi. Veya kazaya kurban gitti. Birden bu acı canlanıyor. O hayata imreniyor. O hayata imrenme.
Evet.
Neden? O insanların nasıl bir imtihan geçirdiğini sen bilemiyorsun.
Yine bilemeyiz. Evet.
Yani o zaman insanın ne demesi lazım? Bu benim imtihanım.
Evet.
Bu benim imtihanım. Daha evlendiği gün eşini kaybedenler oluyor. Vuruluyor.
Doğru.
Yani bu şekilde olanlar var.
Hı hı.
Düğünden sonra bir hafta sonra karı koca trafik kazasında ölenler var.
Kaza geçiriyor.
Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Mütemadiyen bunların acısıyla yaşamak daha doğru değil.
Bir telefonumuz daha hazır. Efendim hoş geldiniz.
Alo.
Buyurun Selver Hanım, Almanya'dan.
Evet, iyi günler.
Hoş geldiniz yayınımıza. Sağ olun.
Evet. Ben de 2,5 sene önce evladımı kaybettim, 25 yaşında. <laughs>
Evet.
Özür dilerim.
Özür dilemeyin.
Yok. Ağlayabilirsiniz.
Ben de kendimi çok teselli şöyle ettim. Ben çok ondan önce de o anda da çok inna lillahi ve inna ileyhi raciun söyledim. Ben de bunda buldum teselli.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi ölmeden önce mi söyledi?
Yok kendisi.
Önceden de söylerdim, böyle dilimi alıştırırdım, böyle Allah'a çok dua ederdim. Hani Allah'ım acı anımda da sabredenlerden eyle, isyan edenlerden değil diye.
Evet. Evet.
Bilmiyorum işte, yani haberi aldığım andan itibaren Rabbim bu duayı benim aklıma getirdi ya, hamdü senalar olsun. Böyle boğulurken yani bir tutanak ararsınız ya, bir dal ararsınız ya, ben öyle hissettim o anda. O duayı o kadar çok ettim ki, yani elhamdülillah Rabbim hiç ne bağırdım ne çağırdım böyle.
Maşallah.
Yani o şeyde ben çok ya o duayı ben herkese çok tavsiye ediyorum. O duada ben buldum bütün teselli.
Evet.
Allah'ıma şükürler olsun.
Çok güzel.
İşte her günümde artık böyle işte Allah onu seviyordu da bizden daha çok seviyor.
Evet.
İşte böyle teselli ediyorsun. Yani her günün bir savaşla geçiyor da yani kötü şey olaraktan değil, böyle Rabbim onu bizden daha çok seviyordu falan diye öyle teselli ediyorsun.
Evet.
İşte her gün öyle düşünerekten öbür türlü neden niye ne hiç girmedim, Allah'a şükürler olsun. Ama herkese tavsiye ediyorum bu duayı.
Çok şükür. Evet.
Bence çok önemli diye düşünüyorum.
Peki, çok sağ olun değerli dostumuz. Almanya'dan katıldınız. Allah sabır versin, acınızı hafifletsin, ahirette kavuştursun inşallah. Ahirette bir araya gelin. Sevdiklerimizle ebedi kalacağımız yurt orası. Hayırlı günler diliyoruz size. Efendim hoş geldiniz. Ayşe Hanım, buyurun.
Alo, hoş bulduk. Ben de 9 ay önce eşimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin. Allah ahirette kavuştursun inşallah.
Sağ olun. Amin, amin. Çok severek seyrediyorum programınızı. Allah razı olsun sizlerden. Hocamı da çok beğeniyle dinliyorum.
Çok sağ olun.
Benim ikiz kızlarım var. Tam ergenlik çağındalar. Çok etkilendiler tabii.
Evet.
Ben Rabbime sığınarak şükürler olsun. Ondan sürekli ferahlık istedim. Daha çok yakınlaşmaya çalıştım ona. Daha çok namazlarımı arttırdım. Gecelere dua ettim. Elimi açtım.
Evet. Eşinizin bir hastalığı var mıydı Ayşe Hanım?
Yok, çok ani bir ölüm oldu.
Hı hı.
Gençti.
Evet.
Şükürler olsun bugünüme. Daha iyiyiz. Çok şükür daha iyiyiz.
Evet. Çocuklarınızı büyütürken zorluk yaşıyor musunuz? Mesela keşke rahmetli olsaydı, bu konuda şöyle kolaylık olurdu dediğiniz oluyor mu?
Tabii olmaz mı? Çok iyi bir babaydı. Çok iyi bir babaydı.
Evet.
Çocuklarım da arıyor ama onlara sürekli anlatıyorum. Allah'tan geldiğini biliyorlar tabii.
Evet.
Şükürler olsun.
Ayşe Hanım, rahat rahat babalarını konuşuyorsunuz değil mi?
Tabii, evet konuşuyoruz.
Hatıraları, resimlere bakıyorsunuz.
Tabii konuşuyoruz.
Hı hı. Her an evin içerisinde yani baba değil mi?
Çok tabii zaten ben onlara hep söylüyorum.
Hatıralarıyla. Hı hı.
Kızım o bizi hissediyor diyorum.
Evet, çok güzel.
İyi bir şey yaşadığımızda çocuklarımızın başarısıyla alakalı işte bazen hüzünleniyorlar görseydi. O görüyor, hissediyor, merak etmeyin diyorum.
Evet, çok güzel.
Ve ben bunu atlatırken arkadaşlarım, çok yakın dostlarım, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Bir de bana şu çok iyi geldi. Benim gibi eşini kaybetmiş insanlarla konuşmak daha önce.
Hı.
Bunlar bana çok iyi geldi.
Evet, aynı acıyı sizlerle yaşayan insanlar değil mi?
Evet. Evet, yalnız olmadığını tabii ki biliyoruz, yani bu ilk biz yaşamıyoruz bu acıyı ama bu çok iyi geldi.
Evet.
Bunları paylaşmak istedim size. Dua istiyorum sizden.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel katkıda bulundunuz yaşadıklarınızla beraber bizlere. Allah çocuklarınıza hayırlı ömür versin. Onları hayırla, güzellikle yetiştirmeyi nasip etsin. Dualarımız müşterek Ayşe Hanım. Allah size güzelce bir yol nasip etsin inşallah. Evet, dostlarımızın katkılarını da toparlarsak babacığım ne dersiniz?
Şimdi bilhassa model bir baba, çocuklarıyla ilgili bir baba olduğu zaman baba yaşıyor demektir. Bunu bilelim. Bir noktada baba yaşıyor.
Ruhen. Hı hı.
Öteki baba da yaşıyordur. Yani her şeyle mükemmel olmasa da ölen babaların güzel tarafları vardır.
Evet. Annelerin ya da.
Evet, tabii biz şimdi baba örneğinden çıktık yola.
Hı hı. Hı hı.
Ölen insanların artık olumsuzluklarını konuşmamak lazım.
Evet, değil mi?
Bu Peygamber Efendimizin bilhassa bunu belirtmesi, üskürû mevtâküm bil hayır hadisinden bunu anlıyoruz.
Hı.
Yani siz ölülerinizi hayırla yad ediniz.
Evet. Evet.
Hayırla hatırlayınız. Bak şimdi ben bunun farkına vardım. Yani ölülerinizi hayırla yad ediniz dediğiniz zaman bir sürü yanlışları vardı eşimizin diyelim ki. Onu çocukların yanında ikide bir babanız rahmetli şöyleydi böyleydi.
Şöyle içerdi, böyle yapardı, böyle döverdi.
Bu, yani bunu canlandırmanın ya bunun o birisini denizde boğulmak üzere olan birisini kurtarmıştı.
Söylemenin bir faydası yok.
Yani bu güzel örneği canlandırın, çocuğunuzun önüne getirin.
O da model alsın, değil mi?
O da model alsın. Yani
Benim babam böyleydi, kahramandı.
çünkü insanlar ne kadar kötü olurlarsa olsunlar, onların mutlaka iyi tarafları vardır. O yönlerini çıkarmak lazım. Bilhassa
Evet.
ölenlerin bu yönlerini ortaya çıkarmak lazım. O zaman model işte oturdu duruyor. Sofrada bizimle yemek yiyor adeta.
Hı hı.
Baba oraya köşeye oturdu. Onlarla beraber.
Tabii bazı hastalıklı patolojik durumlar var. Sofraya tabak koyup onun işte aramızda diyenler var. Bu patolojidir.
Bu biraz tabii.
Yani hastalıklı durumlar var. Biz o duruma geçmeden, değil mi, sınırda?
Tabii. Şimdi diyelim ki 25 yaşında o oğlu ölmüş Almanya'daki kardeşimizin. Bunun yani bu da benim oğlumun tabağıdır deyip deyip boş tabağı ikide bir sofrada bulundurmak. Bu biraz acıyı fazlalaştırmak.
Evet.
Çünkü diğer insanların da kalanların, kardeşlerinin de normal hayatını devam ettirmeleri lazım. Sürekli acı, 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 acı bu her sofrada Rahmetli şunu çok severdi, bunu severdi ya. İşte benim alternatif arayışı dediğim nokta bu.
Şey çok güzel ama değil mi tesellisi? Almanya'dan arayan dostumuz inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona döneceğiz.
Başkalarını teselli ederken de zaten Peygamber Efendimiz bunu tavsiye ediyor.
Musibet başımıza geldiğinde değil mi?
Peygamber Efendimiz okurmuş zaten.
Ayet zaten değil mi baba?
İnna lillah, evet biz Allah içiniz. Ve inna ileyhi raciun. Hepimiz ona döneceğiz.
Evet.
Bizim esas döneceğimiz yer orası. O kayıp kelimesini dil alışkanlığından dolayı çok kullanıyoruz ya.
Oradan geldik, oraya gideceğiz. Evet. Evet.
Kaybolmadı.
Hı hı. Doğru.
Kaybolmadı. Biz kelime olarak ölüyoruz.
Hı hı.
Ölüm var fakat ruh ölmüyor ki.
Evet.
Bedenimiz ölüyor.
Ceset çürüyor.
Ceset çürüyor. O kadar yani. Yani dolayısıyla ruh ölmüyor. Ruh ölmüyor. O bakımdan kaybetmedik esasında.
Evet. Ayşe Hanım bir şey söyledi. Aynı acıyı yaşayanlarla beraber konuşmak bana çok iyi geldi diye. Bu da ilginç bir çıkış.
Evet.
Bir çıkış bulmuş oradan kendisine. Yani eşi hala yaşamakta olan birisi kendisine ne söylerse belki ona boş geldi.
Evet.
Ama o insanlarla oturup konuşunca aynı acıyı derttaş olmuşlar.
O hani söylediğim birisi vardı ya, tecrübe ettiğim birisi demiş ya, onların acıyı çekmediği için tuzu kuru onlar söyledikleri diğerlerinin tecrübeyle sabit.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bir noktada nedir? Acı ortaklığı.
Evet.
Yani şimdi diyelim ki kayıp çocuklar ne yapıyor?
Hı hı.
Onlar bir dernek kuruyorlar.
Hı hı.
Aşkla, şevkle başkalarının aynı acıyı yaşamaması için çalışıyorlar.
Evet.
Yani müşterek hareket meydana getiriyorlar. Bunlar tabii bir de demek ki olumlu insanlarla görüşüyor bu hanım kızımız.
Evet. Öyle söyledi zaten, arkadaşlarımın çok faydası oldu dedi.
Yani o insanlar da birbirlerini böyle acıya sürüklemiyorlar. Güzel güzel şeylere doğru sürüklüyorlar.
Benim kaynım da oğlunu kanserden ahirete gönderdiği zaman işte 14-15 yaşlarında ergenlik çağına girdi girmedi belki o aralarda.
Evet.
Çok güzeldi takındığı tavrı, çok güzel ilgilendiler zaten ailecek çocukla. Sonra onu gönderdikten sonra ahirete Allah aldı, Allah verdi, Allah aldı. Yani bu hep dilindeydi ve bu şekilde bir halet ruhiye içerisindeydi. Hani evlat acısı da çok zormuş ya, öyle deniyor ya baba.
Evet, tabii. Tabii.
Özellikle onun yaşadığını, iç dünyasını tabii biz ne desek bilemeyiz. Ama bunu söylemek,
Şimdi sorgulamaya kalksak içinden çıkabilir miyiz?
evet, çok güzel teselli oluyor.
Yani ya 14 yaşındaki yazık değil mi bu çocuğa? Yani bu çocuk kanser olur mu?
Demeye kalktığımız zaman biz işin içinden çıkamayız.
Evet. Bir de baba teselli vermek adına hani son dakikalarımızdayız. Bu yakınlarımıza teselli vermek adına sevdiklerimize güçlü olmalısın, hayata tutunmalısın, sen işte çok güçlü bir kadınsın, güçlü bir erkeksin gibi herhalde sözlere gerek yok değil mi? Bunlar biraz boş kelimeler olur.
Yok. Tabii bizim Allah'tan rahmet dilemek, o kişi için yapılabileceğimiz şeyler varsa dik dur ha, güçlü ol ha gibi sözler biraz daha çok fazla sakın ağlama, üzme kendini, bu da geçer.
Evet. Hı hı.
Ya bir senin başına mı geldi? Yani fazla kelimeye gerek yok.
Evet, çocuklarla ilgili tabii teselli boyutu biraz daha farklı. O da bir ayrı program konusu. Yine biz onu da işledik geçmiş programlarımıza çocuk ve ölüm başlığı altında.
Evet.
Demin söylediğim şey onlar için de geçerli olabilir. Yani çocuğa uygun bir şekilde yaşını 7 yaşından büyükse özellikle mezarlık ziyaretleri, evde hatıraları konuşma, fotoğraflara bakma, sus bahsetme bana, bazen öyle de yapılıyor. Onlardan kaçınarak her an yaşayarak ve o gidenlerin arkasından onun hatırasını yaşatarak yas sürecini tamamlayabiliriz. Teselliye de devam edebiliriz. Her zaman aramızda diye.
Tabii şu Peygamber Efendimiz hadisiyle sözlerimi ben tamamlayayım.
Buyurun.
Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir kimse, bir Müslüman diğerini teselli ettiği zaman onun kazandığı sevaplar kadar sevap kazanır.
Evet.
Şimdi buradan şunu anlıyoruz. O acı çeken insanlar da sevap kazanıyormuş demek ki. Onun kazandığı sevap kadar denmesinin hikmeti bu olabilir. Yani cenazesi olan insan sünnete uygun hareket ettiği zaman, şikayet etmediği zaman sevap kazanıyor. Onu teselli eden için yanına uğrayan, ziyaret eden kimse de, bazı güzel sözler söyleyen kimse de onun kadar sevap kazanıyor. Bunu unutmayalım.
Tamam. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Her ne gelirse Rabbimizdendir. Allah güzelce bir sabır versin. Hayırlı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.